Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi biliyorsunuz arkadaşlar, 25.000 abone istiyoruz ki her gün Trabzonspor videosu yetiştirmeye çalışıyoruz. Bordo Mavili ekibi bir kenarda bırakmak istemiyoruz. Böyle yalnız kalsın istemiyoruz. Dürteceğiz, konuşacağız, gelişmeleri aktaracağız ve ötesinde isteklerimizde ve sizlerin de sesi olmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda Bordo Mavili ekipteki son detayları sizlere aktaracak olduğum video gelirken biraz uzun sürecek çünkü Trabzonspor 3-5 dakikaya sığdırılacak bir kulüp değil çünkü müthiş ayrıntılar var. Ayrıntıların ötesinde benim de uyarılarım olacak, öyle söyleyeyim. Yani bir gazeteciyiz ama 25 yılı aşkındır gazeteciliğin dışında futbola da gönül vermiş ve futbolda severek takip eden, izleyen bir kişi olarak bazı önerilerim olacak ki bugüne kadar birçok futbolcuyu, yani izlediğim futbolcuları önermiş olduğum kulüpler olmuştur, alanlar da olmuştur, memnun kalanlar da olmuştur. Yani sadece bir öneri, menajer falan filan değilim. Fakat gelelim Trabzonspor'daki son duruma. Bu arada çok güzel bir forma tanıtımı yaptılar. Niye bunu söylüyorum? Küpeli bir arkadaşımızı kullandıkları için, bir mankeni kullandıkları için veryansın eden bazı Trabzonlar oldu ve onları şu şekilde uyarmak istiyorum. Artık çıkın bu kafadan. Trabzon tesbihlerin bölgesi mi? Tesbihler derken kabadayı anlamında diyorum. Yani Trabzon dediğiniz zaman komedi memleketi olarak ve pratik zekalı olarak anılırken, bilinirken artık kabadayı tarzı insanlarla anılması hiç hoşumuza gitmiyor. Kişi bana kalırsa ki Trabzonspor'un en iyi yaptığı şey tanıtım. Bu işi de iyi yaptılar diye düşünüyorum. Şayet böyle düşünenler varsa bana kalırsa Trabzonsporlu olmasınlar ve Trabzon olduklarını da söylemesinler. Evet, gündemimizde Trabzonspor var dedik ve Bordo Mavili ekibe gönül veren taraftarlar ki sonra detaylara geçeceğim. Bakın videomun sonunda detaylara geçeceğim. Öncesinde uyarılarımı yapacağım ve şuradan başlayalım. Birçok Trabzonsporlu taraftarlar gibi ben de sıkı bir kadro kurmasını bekliyorum. Yani şanla da yakışan budur, böyle söyleyeyim. Nwakaeme transferini geç de olsa bitirdiler ama Nwakaeme Trezeguet'i sattıkları takdirde bir anlam ifade etmez. Yani elinde 3 tane kanat oyuncusu var. 3 yabancı, Vişa'yı saymıyorum ve Vişa'nın da gelecek sezon yerli statüsünde oynama durumu var arkadaşlar. Bu bilgiyi de aktarayım. Şimdi elinizde Trezeguet var, Nwakaeme var. Bunun yanı sıra iki isim daha var. Bu iki isimden bir an evvel çıkmalı, kurtulmalı. Aksi takdirde yabancı şişkinliği giderek büyür ve beklenilen istediği o flash transferleri gerçekleştiremeyebilir. Fakat ki çıkacaklar mı? Elbette çıkacaklar. Ama Nwakaeme'ye güvenip de, hani kötüdür demiyorum, bakın transferini eleştirmiyorum. Ona güvenip de Trezeguet'i satarlarsa büyük bir hayal kırıklığı yaşarlar.
Trezeguet kalmalı. Üretken, çalışkan ve formunun zirvesinde olan bir futbolcu. Eğer şampiyonluktan bahsetmek istiyorsanız böyle bir oyuncuyu elinizde tutacaksınız. Nwakaeme'den artık sadece nöbetçi kanat olur. İyi kanat olur ama nöbetçi kanat olur. Böyle söyleyeyim ve konuyu kapatayım. Cihan Çanak için çok oyalandılar. Çok beklediler. Bu transfer her an başka bir takıma patlayabilir. Bakın sıkı durun. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta oyuncuyu takip ediyor. Trabzonsporluyum diye oyuncu oyalandı ama bir yere kadar oyalanır. İyi bir kanat, iyi bir yerli yabancı öyle söyleyelim. Çünkü Trabzon'da yaşamamış ama bakın vaktiyle önceliğini Trabzonspor'a veren Ferdi Kadıoğlu da vardı. Sonunu getiremediğiniz takdirde futbolcu gider, beklemez. Yasin Özcan ve Emirhan Topçu. İki genç ve dinamik stoper ve yerli stoper. Bu transferleri ne edip edip bitirmeli. Trabzonspor'a tavsiyem. Evet, ikisiyle de ilgileniyorlar ama ne boyutta oldukları hakkında bilgi vermiyorlar ve bu iki yerli stoperleri kesinlikle bitirmeli diyorum. Biri sağ, biri sol stoper. Trabzon'un yarısı savunma ve orta sahaydı. Bunu zaten biliyoruz. Attığı kadar da yiyen bir takımdı ve öne geçtiği birçok karşılaşmayı da bu yüzden kaybetmiş olan bir takım. Ve sağ bekte ben Meunier'e güvenmiyorum. Şahsım adına bunu söylüyorum. Öyle böyle açıklamalar, otelde kalıyorum bilmem ne bilmem neler olmaz. Asker değil ya arkadaşlar, yani otelde kalıyor. 5 yıldızlı bir otelde kalıyor. Fena değil. Tabii ki eve çıkması iyi olacaktır. Şikayeti buysa çözülebilir. Ama bana kalırsa oyuncu Trabzon'u hani bir teklif gelmesi halinde hemen terk edecek olan bir isim gibi duruyor. Yani vitrinde öyle duruyor. Fakat savunma yönünde hiç beğenmediğim bir futbolcu. Ağır kalıyor, antal buluyorum. Ve Trabzonspor'a tavsiyem iki tane sağ bek alması. Bakın Serkan Asan'la olmaz. Serkan Asan Trabzonspor'un yedeği dahi olamaz. Fakat Meunier'e güvenip de devam ederseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü oyuncuya güvenmiyorum. Ama bir Prekado transferini yapar da arkasına sağlam bir yerli sağ bek alırsa bu Mustafa mı olur? Tabii ki Zeki Çelik demek isterim ama Zeki Çelik'e yanına yanaşamıyor. Niye derseniz 7 milyon euro. 7 milyon euro getiren düdüğü çalacak. Trabzonspor'un da şu anda bir futbolcunun bonservisine verecek olduğu 7 milyon eurosu yok. Olsa çok iyi olurdu ama değil. Prekaddo'yu almalı. Bakın net ifadeler. Ekvadorlu oyuncu almalı. İleri geri. Bakın hem savunması var hem de ofansı var. Mutlu olacaksınız. Alan da kazanacak. Böyle söyleyeyim çünkü yaşı da genç. Diğer taraftan Uğurcan Çakır. Eğer ki iyi bir kadro kurup ben bu şampiyonluğa oynayacağım diyorsanız ve yolunuza Uğurcan Çakır'la devam edecekseniz o zaman yıkılırsınız. Yani nefesiniz yarıda kesilebilir. Asla Uğurcan Çakır'a güven olmaz. O Kayserispor maçında ben vedamı yaptım dedi ve sonraki sezonlarda düşünüldüğü takdirde, yani önümüzdeki sezon büyük bir hayal kırıklığına sebebiyet verebilir. Talakic hala imzalamadıysa buyurun gidin imzayı attırın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böyle söyleyeyim. Talakic kim? Olympiakos'un 21 yaşındaki kalecisi. Ha, kaleci yerli olsun diyorsunuz ama onun gibi yerli kaleci de bulamazsınız. Bakın bir yabancı ama öyle bir kaleci bulamazsınız. Bonservis elinde, kapılmadan alın derim. Bakın kapılmadan alın derim.
Şimdi Savic'le ilgili bazı düşünceler var. Ha, Eren'e geleceğim. Biraz da Eren'e geleyim arkadaşlar. Eren'i kesinlikle gönderir. Çünkü Trezeguet'i gönderdiğiniz takdirde Eren'le beraber de olmaz. Trabzonspor Nwakaeme ile Borna Barisic ile birlikte sol kanadını iyice yaşlandırmış ve antallaştırmış olur. Kesinlikle Eren'le çıkmalı. İyi bir bonservis kazanabiliyorsa çıksın. Berkay Yılmaz'ı kadrosuna katsın. Net ifadeler. Yani gurbetçi bir futbolcu ve milli takımlar alt kategorilerinde oynayan 18 yaşında cıvıl cıvıl bir sol bekten bahsediyorum. Galatasaray'ın da listesinde bunu da belirteyim. Ve diğer taraftan bir 8 numara geliyor. Bu 8 numara Brezilya'dan geliyor. Ama kim olduğunu öğrenemedim. Sadece ben değil, Cemil, Cümle, Zeki Uzun Durukan bile öğrenemedi arkadaşlar. Sır gibi saklıyorlar. Sıkı bir 8 numara olduğunu söylüyorlar ama kim olduğunu söylemiyorlar. Bölgeyi öğrendik. Brezilya'dan bir 8 numara geliyor. Ha, bu arada Muhammed Şam transferi olmayacak anlamına gelmesin. Trabzonspor sıkı bir 8 numarayı getirecek. Muhammed Şam'ı da ayrıca bitirdi. Bakın bitirdi. Ben bu cümleyi haftalar öncesinde kurmuştum. Neden kurmuştum? Bana söylenen oydu. Trabzonspor kanadından verilen bilgi oydu. Yani Muhammed Şam transferini bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun denildi. Ben de sizlere aktardım. Ve başkan da dediğim gibi forma tanıtımında çıkıp söyledi. Ama bugün bayram. Herkesin bayramını en başta söylemem gerekiyordu. Unuttum. Affınıza sığınacağım. Bence başkan Onuachu transferini bayram hediyesi olarak taraftarlara sunmalıydı. Niye dersiniz? Böyle bir transfer istese de yapamaz. Bakın arasa da bulamaz. Niye? O Onuachu Trabzonspor formasıyla Trezeguet, Muhammed Şam 8 numara sağ kanat ve Nwakaeme'nin varlığıyla beraber gol kralı olur. Net ifade gol kralı olur. Yani bir de Draguş'u getirmişsiniz. Altan Poyraz Efe gibi bir yıldız geldi. Ofansif anlamda sıkıntılarınız ortadan kalkmış olur. Ancak bir yerle 10 numarada bakılıyor. Efkan Bekiroğlu 8-10 oynayabilen bir futbolcu. Hani Hataylı bir futbolcudan bahsettiler ya, o isim gündemlerinde değil arkadaşlar. Sadece bir menajer tavsiyesi, planlamalarında yok ama masalarında var. Böyle bilgiler vereyim. Şimdi bu videomda anlatmak istediğim Trabzonsporluların vazgeçmesi gerektiği isimlerle beraber ki eğer vazgeçmedikleri takdirde yeni sezonda bırakın şampiyonluğu, üçüncülükten dahi bahsedemeyeceğini söylemek istiyorum. Bir gazeteci ve aynı zamanda futbol sever olarak gördüklerimden yola çıkıyorum. Çünkü rakipleri çıtayı yükseltti. Deli dolu transferler yapacaklar ve Trabzonspor'a meydanı bırakmazlar. Öte yandan bakın, öte yandan bir transfer var ki bomba bir stoperin geldiği yönde bilgiler edindim ve ön libero arkadaşlar sadece Lustram'la olmaz. Trabzonspor'un karın ağrısı orasıydı ve kesinlikle Berat'ı geri almamalılar. Yerli bir Ön libero'da bakıyorlar. Görüşme var ama Abdullah Hoca diyor ki hem ön libero oynasın hem de sağ bek oynayan bir ismi alalım. O zaman kapınız Mustafa Eskihellaç'a çıkıyor ki o da masada durduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.